TRT Citizen Talks Podcast serisinin yeni sezonu başlıyor. Toplumumuzu ve dünyamızı şekillendiren küresel insani meselelerin ele alındığı seride toplum gönüllüleri, uzmanlar, sanatçılar ve ilham veren sesler bir araya geliyor. Farkındalık yaratan derinlemesine sohbetlerin buluşma noktası Citizen Talks Podcast yeni bölümleriyle sizleri bekliyor. Herkese merhaba, Citizen Talks'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Ben Ceyda Safçı. Bugünkü konuğum yapay zeka, veri bilimi, teknoloji etiği alanında Türkiye'nin önde gelen akademisyenlerinden Doçent Doktor Şebnem Özdemir. Hoş geldiniz Şebnem Hanım.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum nazik davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için. Şebnem Hanım, bugün sizi burada ilk kez dinleyecek ve izleyecek olanlar için kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Aslında en ilkel olarak şunu söylemekte fayda var. Ben eğitim hayatı boyunca matematiği çok kötü olmuş, bu derste çok başarılı olamamış bir çocuk olarak üniversitede başarılı bir matematikçi olarak mezun olup daha sonra henüz daha Google'un, henüz daha sosyal medya organlarının olmadığı bir dünyada yapay zeka ile uğraşmaya başlamış, verinin geleceğine bakarak insanlığın davranışlarını, toplumların hareketlerini tahmin edebileceğimizi söylemiş bir yolcuyum. Ve bu yolculuğumda beni akademisyenliğe kadar getirdi. Şu an özel bir üniversitede 2 lisans, 3 yüksek lisans programının program başkanıyım. Aynı zamanda Türkiye'nin büyük sağlık gruplarından bir tanesinde yapay zeka koordinatörü olarak çalışıyorum. 2 de girişimim var. Bol bol proje yapmaya, insanlara yapay zeka alanında kavramın nasıl kucaklanması gerektiğini aktarmaya çalışıyorum.
Gerçekten çok değerli bir isimle karşı karşıyayız.
Teşekkür ediyorum, çok incesiniz.
Çok mutluyuz bu yüzden. Yapay zeka kelimesi tabii herkes için farklı anlamlar taşıyabiliyor. Siz böyle yapay zekayı en basit, en yalın haliyle nasıl tanımlarsınız?
2021 yılında yapay zekanın özellikle insanlığı taklit etme ve onu aşma sanatı olduğunu söyledim. Bu bir sanat, bu bir teknik konu, bu bir mühendislik değil. Yapay zekanın bir mühendislik disiplini olduğuna dair anlayış 1956 yılına aittir. Eğer bir tanımı yüceltecek olsaydık, Stanford Üniversitesi profesörlerinden Andrew Ng'nin 2018 yılında yapay zeka insanlığın yeni elektriğidir demiş olduğu cümleyi almak gerekirdi. Neden? Elektrik gibi düşünelim. Elektrikten önce hayatımız nasıldı? Nasıl severdik? Nasıl sosyalleşirdik? Nasıl çalışırdık? Elektrikten sonra hayatımız nasıl değişti? Yapay zekada tıpkı elektriğin insanoğlunun hayatında sosyalleşme biçiminde yaptığı etkinin aynısını yapacak ve belki daha büyük bir etkiye sahip olacak. Ng'den 5 yıl sonra, belki 6 yıl sonra özellikle de OpenAI gibi, yani bugün kullandığımız ve yapay zeka olarak bildiğimiz ChatGPT'nin sansasyonel ismi Sam Altman, Nükleer güçtür dedi. İki tanım arasındaki en temel fark şu. Yapay zekanın gelişim yolculuğu içerisinde bir tanesi fişi çekebileceğimiz, durdurabileceğimiz, bilinci olup olmadığını Hollywood filmlerinden dolayı korkabileceğimiz bir makinaydı. Ama bugün kullandığımız teknolojilerde bir varlık olarak konuştuğumuz, gördüğümüz dünya üzerindeki bütün varlıklar gibi var olmak isteyen bir şey var. İnsanlığın yeni çocuğu.
Evet, gerçekten çok doğru, güzel bir tanım olduğunu düşünüyorum insanlığın yeni çocuğu. Çünkü hepimiz için çok yeni bir alan. Birçok departman bu yapay zekayı kendi içine entegre edebildi. Ama bizler, insanlar, halk daha tabii ki soru işaretleri var kafamızda. Yapay zekayı gün içinde nerelerde kullanıyoruz? Belki de çok fazla elimizin altında ama bunun farkında değiliz. Bu noktada da merak ediyorum, yani günlük hayatımızda aktif olarak yapay zeka nerelerde yer alıyor?
İnsanoğlunun bu tepkisi çok yabancı bir tepki değil. Ben sizi 1818 yılına götüreyim. Mary Shelley'nin yazmış olduğu Dr. Frankenstein romanında Dr. Frankenstein'in canavarı aslında bir yapay zekadır. Mezarlıktan toplanmış insan parçaları ve elektriğin gücüyle oluşturulmuş, insana benzeyen ama insan olmayan bir şeydir. 1818 yılındaki bu hikayede toplum yapay zekayı canavar olarak görmüş, onu kovalamış, onunla etkileşim kurmak istememiştir. Dolayısıyla şu anda istiyoruz ki yapay zeka evimizdeki elektrik süpürgesi gibi olsun. Canımız istediğinde çalıştıralım, hayatımızı kolaylaştırsın. Ama canımız istemediğinde orada dursun, beklesin, bir varlık göstermesin. Tam bu noktada pek çok alanda, sosyal, duygusal alan dahil olmak üzere yapay zeka yardım alabileceğimiz bir varlık. Ama bu varlığın bizden daha zeki olmasını, bazı alanlarda bizden daha iyi sonuç üretmesini olumsuz karşılamamalıyız. Çocuklarımıza baktığımızda bizden daha iyi versiyonlar değiller mi? Hayatta bıraktığımız, yapmaya cesaret edemediğimiz şeyleri daha iyi yapabilen, bu nedenle de başarılarıyla gurur duyduğumuz varlıklar değil mi? Yapay zekanın da gelişim yolculuğu aynen böyle. Yani bir makaleyi anlamak istediğinizde ve bu makalenin Japonca olduğunu, haberin Japonca olduğunu düşündüğünüzde size onu ana dilinizde verebilecek bir yardımcı. Yemek tarifini o günkü alerjilerinize göre düzenlemek istediğinizde, çocuğunuzla etkileşim kurmakta zorlandığınızda, sınırlı bütçenizle iyi bir tatil planı yapmak istediğinizde evet, iyi bir yardımcı.
Evet, gerçekten de iyi bir yardımcı. Belki de navigasyonlardan tutun aslında hayatımıza çoktandan beri girmiş bir teknoloji. Günümüzde ben de şahsen hem ChatGPT hem de birçok yapay zeka Sistemini kullanıyorum. Garip bir şekilde ama tabii akıllarımızda da şöyle bir soru var. Hem toplumsal hem de akademik olarak çok tartışılıyor. İnsan geçmişli, insanın yarattığı bir şey tarafsız olabilir mi? Yani bu konunun etik meselesini merak ediyorum aslında. Sizce yapay zeka tarafsız olabilir mi?
Şimdi burada hangi yapay zekadan bahsettiğimiz çok önemli. Ben genelde yapay zekayı 3 ya da 4 parçaya ayırmayı seviyorum. Birincisi yapay dar zeka. Veri temelli bir yapay zeka. Yani bugünkü otonom araçların yayaya çarpmaması, kanseri doktorlar kadar başarılı tahmin edebilen makineler ya da bir giyim biçiminin nasıl olması gerektiğini, saçlarınızın nasıl görünmesi gerektiğini, size en uyan saç modelini söyleyen makine yapay dar zekadır. Yani hangi alanda veri topladıysam o alanda iyi öğrenir. Tavşanların veri seti varsa tavşan eksperti. Kedilerin veri seti varsa kedi uzmanı bir yapay zekam. Dolayısıyla kedi uzmanı bu yapay zekaya gidip atlarla ilgili bir şey sorduğunuzda cevap alamazsınız. İşte tam orada o veriyi kimden topladı? Hangi toplumdan topladı? Hangi toplumun kültürüyle öğrendi sorusu devreye giriyor. Çünkü o toplumun bütün ön yargıları veride kendini gösterdiği için yapay dar zeka dediğimiz şeyin tarafsız olmasını beklemiyoruz. 2015 yılından beri 200'den fazla vaka bize yapay zekanın dil, din, ırk, cinsiyet temelli ön yargıları olduğunu ortaya koydu. Ama ön yargılar insanoğlunun savunma mekanizmasıdır. Biz çocuklarımıza ön yargılarımızı miras bırakırız. Veri yoluyla da koskoca bir toplum yapay dar zekaya ön yargılarını miras bırakır. Peki bir sonraki aşama ne? Aslında bir sonraki aşama ChatGPT gelmeseydi yapay genel zekaydı diyecektim. Fakat şu an ChatGPT var. Biz ona üretken yapay zeka adını veriyoruz. Üretken yapay zekamız da bir odada yetiştirdiğiniz bir çocuk. Hangi kitapları verirseniz, hangi kitapları okumasını isterseniz, hangi televizyon kanallarını, hangi haber kanallarını seyretmesini isterseniz o yönde yargılar geliştiren bir varlık. Dolayısıyla bu çocuğun ebeveynleri kimdir? Hangi toplumda büyüdü? Hangi toplumun bakış açısıyla bizimle konuşuyor? Bu soruya cevap vermek gerekir. Yapay genel zeka dediğimiz ki bana göre 2024 yılının sonundan itibaren dünya üzerinde en az 5 tane yapay genel zeka var. İnsan seviyeli yapay zekadır. İnsan gibi düşünebilen, insan gibi karar verebilen, veri olsun ya da olmasın hareket edebilen bir yapay zekadan bahsediyoruz. Bu yapay zekanın ön yargısı olacak mı? Evet, çünkü hala ebeveynleri insan. İnsandan öğrenen, insan gibi düşünebilen seviyede olduğu için ister istemez insanın bütün kısıtlarına, bütün duygu durumlarına, sevmediğimiz özelliklerine sahip olacak.
En son aşama yapay süper zeka. Dünya üzerinde bildiğiniz en zeki insandan daha zeki bir yapay zekadan bahsediyoruz. Öyle bir yapay zeka geldiğinde ben inanıyorum ki tüm insanlığı, düzeltelim, tüm insanlığı değil, tüm varlıkları kapsayacağı için tarafsız olacaktır.
Evet, kesinlikle ben de siz anlatınca tabii daha da net anlayabiliyorum. Aslında tarafsızlık, yani kendi açından bakmamak bazı olaylara üstün bir zeka belirtisi. Dolayısıyla öyle bir yapay zeka tasarlandığında umuyorum ben de tarafsız bir yönde tasarlanır ama şimdi sizden dinleyince aslında taraflı halini suçlayamıyorum <laughs> yapay zekanın. Çünkü ben de genel kesim gibi taraflı, yani hiçbir zaman tarafsız yorum yapmıyor diyordum ama gerçekten de bir insan yapısıyla düşündüğümüzde gayet de normal bir durummuş. Ama bu tarafsızlığı konuşuyoruz, işte etiği konuşuyoruz. Bir yandan da son günlerde özellikle bizim ülkemizde de böyle yapay zeka mı değil mi anlamadığımız videolar türemeye başladı. Birçok röportajlar veya işte dünya liderlerinin bir şeyler açıkladığını görüyoruz. Halbuki onlar tamamen yapay zeka ile oluşturulmuş videolar. Benim bu bağlamda yani bu teknoloji, bu yapay zeka çağında neye inanmalıyız gibi bir sorum olacak size.
Şüphe çok iyidir. Şüphe hayat kurtarır. Şüphecilik insanoğlunun aslında dünya tarihi boyunca en iyi kasıydı. Sadece biz bu aralar şüphe etmeyi bıraktık. Peki yapay zekaya baktığımızda bugün görmüş olduğunuz görüntüler ki deepfake, derin kurgu uygulamalarıdır ağırlıklı olarak. İlk defa kendini 1994 yılında bir Hollywood filminde göstermiştir. 1995 yılında bilim insanları ilk denemeyi yaparlar. Bir videonun içerisinde konuşan insan topluluğunun konuşmaları manipüle edilir. Ama 1997 yılındaki teknolojiyi bir düşünün, bilgisayar gücünü bir düşünün. Dolayısıyla hemen anlayabildiğimiz bir yapıydı. 2022 yılının Kasım ayına geldiğimizde ChatGPT'nin hemen ardından görüntü üretebilen makineler çıktı. Baktığımızda 2023 yılının başında görüntü üreten makinaların ciddi şekilde manipülasyon aracı olarak kullanıldığına şahit olduk. Ancak kurtarıcılar vardı. Eller, yüzdeki ifade, diş sayısı, asla 32 diş çizmiyordu. 128 tane diş yerleştiriyordu ağzınıza.
Doğru.
Ya da ellerinizdeki parmak sayısını oturtamayan haldeydi. 2022 yılı içerisinde özellikle Papa'ya yönelik olarak tasarlanan görüntüler, görüntü üreten yapay zekaları sağlayan şirketlerde bir sınırlama oluşturulması ihtiyacını gündeme getirdi. Ancak o zamana kadar böyle bir sınırlama yapılmamıştı. Dolayısıyla ben oradaki sınırlamayı birazcık böyle adaletten uzak buluyorum. Yani birilerine dokununca hadi bunu bir düzeltelim mantığı.
2023 yılının 3. çeyreğinden sonra görüntü üreten makinelerin giderek arttığına, giderek güçlendiğine şahit oluyoruz. 2024 yılında videolu hallerinin de ortaya çıkışı, sesin kolaylıkla taklit edilebilmesi, ağız senkronizasyonunda başarımlar derken 2025 yılına geldik. Çıplak gözle karşınıza düşen bir videonun yapay zeka mı olup olmadığını anlama ihtimaliniz yok. Dolayısıyla burada şüpheciliğimize sığınacağız ve gördüğümüz hiçbir şeye ilk elden inanmayacağız. Çünkü yapay zeka videosunun gerçekçiliğinin tartışmaz olduğu bir yerdeyiz. Birkaç tane örnek söyleyebilirim. Göze bakacaksınız, kirpiklerin dağılımına bakacaksınız, göz pınarından kirpik çıkıyor mu buna bakacaksınız. Ellerin bir şeyi kavrama biçimine bakmanız lazım ama bir bardağı kavrama biçimi değil, bir insana dokunma biçimi, bir insanın beline sarılma, bir insanın elini tutma biçimine bakmak gerekiyor. Göz uzayına bakmak gerekiyor. Göz uzayı ne demek? Şimdi size baktığımda iki gözümün içerisindeki uzayda size dair birbirine benzeyen iki yansıma oluşuyor. Dolayısıyla gözün içerisinde bu yansımalar oluştu mu oluşmadı mı? Hikaye çok uzun ve çok zor. O yüzden tek bir tavsiyem var. Lütfen karşınıza düşen hiçbir videoya inanmayın. Çünkü son bir yıl içerisinde Covid-19 etkisiyle beraber yükselmiş olan veri yığınından dolayı çocuğunuzun da videosu karşınıza düşebilir. Çocuğunuz da sizinle telefonda konuşuyormuş gibi bir olayla karşı karşıya kalabilirsiniz. Halbuki karşınızdaki bir yapay zeka olabilir. Buradaki sınırımız insanoğlunun kötülüğüyle aşılacak durumda ya da daha beter hale gelecek durumda.
<laughs> Evet, gerçekten hem korkutucu hem de değil hem de umut veren bir hikayesi var bence yapay zekanın. Burada tabii teknolojiyle beraber geldi her şey bize. Yeni doğan çocuklar da bu yapay zekanın, bu teknolojinin içine doğuyorlar. Dolayısıyla yeni medya tabiri de uzaklaşmış oluyor onlar için. Çünkü hangi yeni medya? Zaten yeni medyanın içine, yeni teknolojinin içine doğuyorlar. Ve bir dönüşüm söz konusu toplumla birlikte. Ama teknoloji mi toplumu dönüştürüyor, toplum mu teknolojiyi? Yani burada bir kafa karışıklığı yaşıyoruz biz aslında bu teknolojinin içinde olan insanlar olarak. Siz bu konuda ne düşünürsünüz? Yani insan mı teknolojiyi, teknoloji mi insanı dönüştürüyor?
TRT grubundan çok kıymetli bir isimle bir paneldeydik ve çok güzel bir cümle söylemişti. O cümleyi birazcık çalıp çırpıp modifiye ettim. Dedi ki içerik kiminse çocuk onundur. Ben de birazcık onu düzeltiyorum. Teknoloji kiminse nesil de onundur.
Dolayısıyla teknoloji üreten devlet ya da yapı ya da kurum hangi kültürü empoze etmek istiyorsa o kültürün baskınlığı altında kalırız. Diğer kültür de erozyona uğrar. Yani evet, bir dönem toplumlar teknolojiyi şekillendirdi. İhtiyaçları eşliğinde, ortaya çıkan eksiklikler eşliğinde o eksiklikleri aşabilmek için teknoloji yardımcıydı. Ama şu geldiğimiz noktada toplumları şekillendirmek için teknolojiyi kullanıyoruz. Toplumları şekillendirmek için veriyi kullanıyoruz. Burada bize düşen nedir? Çok basit bir soru. Ne kadar çıplak olmak istiyorsunuz? Veriyi her verdiğiniz noktada biraz daha çıplaksınız. O yüzden kendinize dair ne bilinmesini istersiniz? Çocuğunuzun 2 yaş fotoğraflarını paylaştığınızda yaşlandırma ve gençleştirme teknolojisi kullanan algoritmaların hedefi haline gelirsiniz. Daha o çocuğun 2 yaşında, 18 yaşında sosyal medyada yer almama, veri vermeme hakkını elinden almış olursunuz.
Doğru.
Her adım attığımızda tıpkı cebimizden eksilen paranın hesabını yaptığımız gibi kişiliğimizden eksilen verinin de hesabını yapmak zorundayız.
Kesinlikle. Peki bu şu noktada bunu merak ediyorum. Bizim verdiğimiz veriler dışında da daha böyle akademik olmayan da güncel bir dilden sorayım. Yani işte telefonlarımızı dinliyorlar, ne düşündüysem de önüme çıktı gibi cümleler oluyor. Acaba biz yapay zekaya bir veri hiç vermesek de, yani bir doğmuş bir birey hiçbir şekilde hiçbir fotoğrafını, görüntüsünü hiçbir yerde paylaşmasa ömrü boyunca, gene de o kişi hakkında veri toplayabilecek mi yapay zeka?
Doğu toplumlarında çok güzel bir felsefe sorusu vardır. Bir insanı uzay boşluğuna alsak ve o insanı hiçbir şeyle bir araya getirmesek, o insan yine de bir bilinç, bir ahlak, bir etik değerler zinciri geliştirir mi diye bir soru. Eğer biz o insanı ıssız bir adaya koyup hiçbir teknoloji vermeyeceksek cevabım evet olurdu. Fakat siz paylaşmasanız bile arkadaşlarınızın ya da yolda yürürken birinin çektiği sosyal medya karesinin içerisinde yer aldığınızda otomatik olarak veri olarak o dünyaya taşınmış oluyorsunuz. Algoritmaların dünyasına yerleşmiş oluyorsunuz. Tam bu noktada bizi dinliyor mu? Biz veriyi analiz ederken hiç kimseyi dinlemeye ihtiyacımız olmadığını söylemek isterim. Çünkü veri büyük bir yapbozun parçaları gibidir. Doğru yere yerleştirdiğinizde bütün bir resmi görmemeniz, o insana dair en mahrem sınırları tahmin etmemeniz için hiçbir neden yoktur. Çok basit bir şey. Sosyal medya hareketlerinize bakın. Her pazartesi sabahı güne nasıl başlamışsınız? Kaç kere kahve içtiğinizi paylaştınız? Sevdiğiniz yiyeceklerin ne kadarı orada? Dolayısıyla ben bir pastane reklamı yapmak istersem en sevdiğiniz yiyecekten sizi yakalayabilirim. Hiç kimsenin komplo teorisi niteliğinde telefonum beni dinliyor'a ihtiyacı yok. Yapay zeka beni dinliyor'a ihtiyacı yok. O verileri bir araya getirdiğimde sizi sizden daha iyi tanırım. Ha, şu var.
Telefonunuza yeni kurduğunuz uygulamanın mikrofona erişimine kayıtsız şartsız izin veriyorsanız, konumu ben uygulamayı kullanmıyorken de alsın diyorsanız ya da fotoğraflarımı 7/24 erişsin canım ne olacak ki diyorsanız, geçmiş olsun.
<laughs> Zaten ulaşmış oluyorlar tüm verilerimize. Yani bize özel bir algoritma oluşturması yapay zekanın benim aslında çok hoşuma giden bir şey. Bu noktada istediği verimi alsın diyorum ama çoğu şeyde de bizi daha çok korkutan bir noktada da yer alıyor. Bir diğer sorum ise siz tabii karşımızda çok değerli bir akademisyen olarak oturuyorsunuz.
Estağfurullah.
Aynı zamanda hem sağlık alanında yapay zekayla uğraştığınızdan bahsettiniz. Yani birçok böyle toplumsal fayda güden projelerde de yer aldınız. Ben bu toplumsal fayda amaçlı projelerde yapay zekanın rolünü merak ediyorum. Yani sizin tecrübelerinizle de beraber işte korkutuyor mu, verimizi mi çalıyor bilmem ne gibi yorumlar yaptık ama aslında yapay zeka diğer bir yandan toplum için çok da faydalı yanları olan bir teknoloji. İzninizle sizden bunun cevabını almak isterim.
Estağfurullah. Aslında toplumun neresine dokunmak istediğiniz çok önemli. 2014-2015 yıllarında özellikle bir çocuğun suça karışma potansiyeli ve bunun iyileştirilmesine yönelik hamleler silsilesi ne olmalı sorusunun cevabını yapay zekadan almaya çalıştık. Sonra daha çok sanatla ilgilendim. Ebru ve hat sanatlarının yapay zeka ile dünya kültürüne taşınması konusunda bir çalışmalarım oldu. Ama bu 2017 yılıydı. Hatta çok kıymetli Refik Anadolu'dan önce bizim geliştirmiş olduğumuz Ebruli Rüyalar Amerika'nın çok önemli bir etkinliğinde ödül aldı. Aynı zamanda sergilendi. Ebruli Rüyalar'la 2017 yılının teknolojisiydi. Bugün dev ekranlarda seyrettiğiniz o karmaşayı çok önemli Ebru üstadlarının izinleriyle gerçekleştirmiş olduk. Sonrasında özellikle çocuğun eğitimde başarılı olması, eğitim yolculuğunun devam etmesi tarafında bazı çalışmalarım oldu. Bu konuda da yine özel bir üniversitenin UNESCO kürsüsünden bir ödül kabul ettim. Engelsiz tarafta bu konuyu çok konuştuk. Çünkü engelli bireylerin yapay zeka tarafında var olabilmesi için önce terminolojilerinin güncelleniyor olması lazım. Örneğin işaret dilinde yapay zeka terminolojisine dair bir takım kelimelerin yerleşmiş olması lazım. O tarafta da özellikle yapay zeka teknolojilerinin nasıl yorumlanması gerektiğine dair yine Engelsiz, Uluslararası Engelsiz Bilişim Platformu ile çok güzel çalışmalarımız oldu. Sonrasında yolculuk çok değişti. Yani hani yapay zekayı insanlar gerçekten çocukları gibi görsünler, bir insan gibi görsünler. Etkileşimlerini organize ederken, hayatlarının içerisine alırken yapay zekayı buna göre düşünsünler. Çok istedim. Sevgili öğrencilerimizle de hep bu anlamda çalışmalar yaptık.
Evet, gerçekten ben bu stüdyoyu kendi evim gibi hissediyorum. Yani gelen konuklarımı da aynı samimiyetle karşılıyorum.
Teşekkür ederim.
Bir yandan da çok değerli bir insan karşımda var.
Estağfurullah.
Acaba bir sonraki dönemde planlarınızı ve projelerinizi de düşünmek isterim, bilmek isterim. Son olarak bize bundan da bahseder misiniz?
Teşekkür ederim. Benim bir tane hayalim var. O da ülkemin, ki ülkemi gerçekten çok seviyorum, yapay zeka alanında dünyada hatırı sayılır bir yere sahip olması. Bakacak olursak potansiyelimiz çok yüksek. Genç arkadaşlar çok hevesli. Veriyle ilgili çok büyük sorunlarımız yok. Çünkü kültürel olarak çok zengin bir ülkeyiz. Bu da bizi veri zengini haline getiriyor. Bu anlamda biraz daha kucaklayıcı olmamız, yapay zekayı değerlendirirken benim zamanımda anne ve babalarımın eyvah çocuğum çok televizyon seyretmesin, dur şunu yalnız televizyonun başında bırakmayayım kaygısına, şimdi insanların ChatGPT dahil olmak üzere sayıları 80 milyonu geçmiş olan araç silsilesinde çocuklarını yalnız bırakmadan onlara liderlik ederek birlikte yol alabildikleri bir yolculuk kurgulamalarına yardım etmek istiyorum. Ömrüm sınırlı. Bu sınırlı ömrü daha fazla insanın yapay zekayı doğru bir şekilde algıladığı, ülke çıkarlarına uygun olarak yönettiği, kurguladığı, kucakladığı bir dünya olsun istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bu son cümlelerinizde umarım dinleyicilerimizin, izleyicilerimizin tam da böyle kulağına küpe edeceği, hem de projelerinizi takip edeceği cümleleriniz olur.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Bugün bize yapay zekanın aslında sadece korkutucu bir yanını değil, hatta onu hiç değil, zannettiğimiz gibi bir şey olmadığını, aslında etik kuralları olduğunu ve aslında toplum içinde çok yararlı bir teknoloji olduğunu anlattınız. İyi ki geldiniz, ayağınıza sağlık.
Evinize kabul ettiğiniz için ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Bir Citizen Talks podcast'inin daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.